Merhaba, İlknur ben. Kanalıma hoş geldiniz. Örgü örmek iyi geliyor diyoruz yine. Bakın bu sefer tamamen farklı. Ee, şu ana kadar ördüklerimin dışında figürlerle geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel karanfiller. Benim bunlar çocukluğumdan hafızamda kalan örgülerden ki sekiz dokuz yaşımda e, tığla tanışmıştım. Belki daha bile erken olabilir. İlk ördüklerimden. Ve ben, benim yaşımı <laughs> çoğunuz biliyorsunuz zaten. otuz küsür sene önce diyeyim size. Daha net anlaşılır. Tabii ki ben bunları nasıl yaptığımızı hatırlamıyorum. Sadece görüntüler gözümün önünde ve annem uzun yıllarca bunları e, o yatak odasının gardıroplarının anahtarları olurdu ya, onlara takarak, tabii bunları sapla yapmıştım ben. Kullanmıştı. Bazı evlerde, buzdolaplarında, işte çeşitli kapaklarda, arabalarda vesaire çok uzun süre kullanıldı. Benim de bayağıdır aklımdaydı ama işte e, karakter figürlerden sıra gelmediği için yeni yapabiliyorum. Dediğim gibi bir ara verdim karakter figürlere. Uzun mu olur, kısa mı olur bilemiyorum. Bu arada da bu çiçekleri örmek istedim. Böyle küçük anahtarlıklar vesaire farklı şeylerle en azından biraz olsun kendimi dinlendirmeye çalışacağım. Tabii ondan sonra yine kaldığımız yerden devam edeceğiz karakter figürlere. Heidi mesela yarın bekliyor şu an. Şimdi ben bunları kendimce nasıl örebilirim diye çabaladım biraz ve bu şekilde ördüm. Bunlara sap takılıp çiçek olarak kullanılabilir vazoda. Çok rahat bir şekilde. Bakın şu şekilde. Şuradan sap. Sap nasıl yaparız? Bir iki çiçek modeli daha verdikten sonra e, belki onunla ilgili kısa bir video paylaşabilirim. Nasıl sap yapabiliriz, takabiliriz bunlara. Onun dışında zincir çekip herhangi bir yerde sallanan dekor olarak kullanabilirsiniz. Dolap kapakları olabilir, çantalara süs yapabilirsiniz. Sadece dekor amaçlı kullanabilirsiniz. Bu kısımlarını yeşille yapıp marul olarak çocuklarınıza, hani meyve sebze oyuncakları varsa amigurumi, onların yanına bununla marul yapabilirsiniz. Bunları lif ipleriyle örerek e, şu sayıyı daha da artırırsanız bu şu şekilde yuvarlak hale gelir ki şu an bile zorlasak geliyor ki ben dört sıra ördüm. E, bir beş, altı, yedi sıra yumuşak lif ipiyle örerseniz bunları lif olarak da kullanabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış nasıl kullanacağınız. Ben sizinle tarifimi paylaşacağım. Siz nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben nasıl oluşturdum tarifi? Öncelikli olarak şu kısmı yaptım. Şöyle sihirli halkaya altı değil dokuz tane sık iğne yaptım. Şöyle sabitleyelim. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne yaptım. Şu şekilde çektim. Baştakiyle birleştirdim. Bu arada ipler elinizde en ince hangi ip varsa onları kullanın. Kalın ip tavsiye etmiyorum. İnce ipleri kullanmanızı öneririm. Tığ olarak da yine olabildiğince elinizdeki en ince tığ kullanabilirsiniz. iki numara veya altında bir tığ kullanabilirsiniz. Ben de şu an üç farklı markanın ipi var burada ve üçü de ince. Şimdi dokuz tane sık iğne yaptım. Ya pardon, unutmadan niye ikisi farklı onu da söyleyeyim. Şimdi burada bakın ben bunları üçlü trabzanla örmüştüm. Ama e, büyük oldu diye düşündüğüm için bunu ikili trabzanla ördüm. Yani büyüklük farkının nedeni bu. Bunu üçlü trabzanla, bunu ikili trabzanla ördüm. Siz hangi büyüklükte olmasını istiyorsanız, daha da büyük olmasını istiyorsanız dörtlü trabzan, beşli trabzan artırabilirsiniz. Ya da şu sıra sayısını artırabilirsiniz. Ben dört kez döndüm. Siz beş, altı, yedi dönebilirsiniz. Yani yapmak istediğiniz şeyin büyüklüğüne göre değişir. Şimdi dokuz tane sık iğnemiz var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi hepsine tek tek batarak bu dokuz olan sık iğnemizi altı kez tekrarlayacağız. Yani altı sıra dokuz sık iğne yapacağız. İlk sırayı birlikte yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bunu beş kez daha tekrarlayalım. Toplam altı sıra dokuz sık iğne yapalım. Şu sap kısmı için bakın ben de yaptım şu an. Sihirli halkaya dokuz sık iğne yaptık. altı sıra dokuz sık iğne ördük. Şimdi asıl çiçek rengim olan açık sarıya geçiyorum. Biraz farklı bir renkle yapmak istedim bunu. Şöyle alalım. Çok saman sarı neredeyse. Aldım, geçirdim. Sadece içteki ilmeklerden alacağım. Yani bulu olarak dokuz sık iğne yapacağım. Ama tabii ip ince olduğu için tığ şöyle. Şunları bırakıyorum. Şunu kestiğinizde ikinisini bağlayıp içeriye alabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Bu ip şunlara göre bir tık kalın. Yani ince kategorisinde yine ama onlara göre biraz kalın. iki, üç, dört, beş, altı. Aslında hepinizin bildiği bir marka. Yazacağım videonun altına zaten. Kaç oldu? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Fazla oldu bir tane. Geri alıyorum. Sanırım şurada yanlış yere battık. Geri aldım. Evet. Şuraya batmam gerekiyordu. Bir içeriden battım. bir, iki, sadece iç ilmekler. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şu an dokuz tane sık iğnemiz var. Şuraya bir ileriye batıyorum. Şöyle sık iğne yapıp iki tane zincir yapıp aynı yere şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bunu dokuz deliğe de yapacağız. Toplam on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Şimdi dolanalım bu sıraya. Her sık iğneye çift batıyorum. Şu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Toplam on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Bu ilk sıramız. Zaten toplam dört sıra yapacağız. Şayet dört sırayı çok bulursanız üç sırada da bırakabilirsiniz. Bir üçüncü sıraya geldiğimde ben size göstereyim zaten ne kadar marullandığını, ne kadar bir büyüklük oluştuğunu.
Bakın şu an on sekiz tane sık iğnemiz var. Şu zincir yapmıştım ya, onun tepesine alıyorum, şöyle birleştiriyorum. Şimdi ise yine iki tane zincir çekip şu battığım yer var ya, oraya bu sefer iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte üç oldu. Ve e, batarken şöyle alttan batmıyorum. Bakın şurada tepe kısımları var ya. Şöyle. Oralara batıyorum ve bu sefer üçer tane yapıyorum. Şimdi on sekiz çarpı üç, bu sırada da elli dört tane ikili trabzanımız olacak. Bu sırayı böyle dönelim. Her deliğe üç tane ikili trabzan. Ne yaptık bir tekrarlayalım mı? Yeşilden sonra yeşil dokuz sık iğneydi. Sarımızla da içeriden bulu olarak alarak dokuz sık iğne yaptık. Sonra her sık iğneye çift batıp on sekiz tane ikili trabzan yaptık. Şimdi ise tepelerinden batarak her sık iğneye üçer tane ikili trabzan yapıp elli dört tane ikili trabzanımız oluyor. Bundan sonraki sıraları da aynı bu şekilde devam edeceğiz. Şu an biz şunu yapıyoruz. Şunu. Bu sırada da pardon şunu yapıyoruz. elli dört tane olacak. Sonra yine hepsine üçer tane batacağız. Kaç olacak o zaman? yüz yetmiş dört tane mi oluyor? Yanlış olmasın. Ee, ben saymadım ya da yüz yetmiş iki olabilir. Hepsine yine üçer tane batıyoruz. Son sırada da yine hepsine üçer tane battım. Ama ben e, de şu üçüncü sırayı yapıp geleyim. Bir bakalım büyüklüğü ne kadar oluyor. E, siz de bir bakın. Belki son sıraya ihtiyaç duymayabilirsiniz. Şimdi şu sırayı bitirelim. Ondan sonraki sırada da yine her deliğe üçer tane ikili trabzan yapalım. Bakın üst sıra döndüm ben. Ama üst sıra çok küçük oluyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden yani dördüncü sıraya dönmek gerekiyor. Bunda da zaten dört sıra, onda da dört sıra. Şimdi dördüncü sırada da aynı şeyi yapıyoruz. Alt sırada, şu iki sırada ne yaptıysak aynısı. Yine göstereyim yine isterseniz. Şöyle sıra bitti. Geri alıyorum. Sıra bitti. Hemen buradaki zincirin tepesine birleştirdim şöyle sık iğne ile. Bir, iki tane zincir çektim ve aynı battığım yere tekrar battım. Yine iki tane aynı deliğe trabzan, zincirle üç tane oldu. Ve ondan sonrakilere de, yanındakilere de aynı şekilde aynı sık deliğe üçer tane batarak bu son sıramızı da dönüyorum.
Bu sırayı da her deliğe üçer tane ikili trabzan yaparak dönelim. Ben de dört sırayı tamamladım. Bakın şöyle göstereyim. Toplam dört sıra. İlk sıraya çift batmıştık. İkinci, üçüncü, dördüncü sıraya da üçerli battık. İkili trabzanlarımızı yaptık. Çok güzel oldu. Böyle de bırakabilirsiniz. Bakın sarının tonu da çok güzel. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şöyle bir sap yaptığınızda çok güzel. Ya da dışını ben çocukluğumda hatırladığım şekliyle yaptım bunları. Hafızamda kaldığı şekliyle. Ben bir sıra sık iğne gideceğim şimdi hepsinin etrafına. Bakın şununla gidebilirim. Çok da güzel olabilir. Ama biraz alaturka mı olur bilemedim. Bir de beyazla kullandım. Şimdi birbirine çok benzer olmasın. Şöyle iki tane açık sarım var. Bu mu? Bu mu? Bununla. Ben bununla dönmek istiyorum. Şimdi ne yapacağız? Bitti son sıramız. Hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle ilmeği geri alıyorum. İp geçişi yapacağım. Nerede sarı ipimiz? Şöyle alalım. Sık iğne yapacağım. Hepsinin etrafına o kadar. Şöyle aldım. Şuraya sabitleyelim. Alttan da bu ipi yürütelim. Şöyle bütün hepsinin etrafını sık iğne ile döneceğim. Ve karanfilimi bitireceğim. Bitmiş halini göstereceğim size. Şöyle yine aynı tepeden şu ipi de yürüterek tamamını sık iğne olarak dönelim. Bakın ben de dönüyorum etrafını ama her iki şekliyle de görmenizi istedim. O yüzden bu aşamada çekimi aldım. Bitmiş halini zaten kapak fotoğrafı olarak koyarım. Instagram sayfamda da paylaşırım. Kanalımla aynı isim. Instagram sayfam örgü örmek iyi geliyor. Şöyle konuşurken de devam edeyim. Sık iğne ile dönüyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı beklerim. Beğeni yapmayı unutmayın. Yaptıklarınızı hikayelerinizde paylaşırken beni de etiketlerseniz ben de hikayelerimde paylaşırım olduğu gibi. Bakın dönüyorum bu şekilde. Sade de bırakabilirsiniz. İstediğiniz renkle dönebilirsiniz. Bu şekilde. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Bir sonraki faaliyette görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.